Bugün gazeteci İrfan Gözen ile Amedspor ve Vanspor'u konuşacağız. Vanspor son günlerde sıkça ertelenen kongreleriyle gündemde. Yeterli çoğunluğa ulaşamadığı ve yeni başkan adayı bulunmadığı takdirde kulübün feshedilmesi konuşuluyor. Peki siz Vanspor'da kongre tartışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merhabalar, iyi yayınlar Pelin. Dediğin gibi pazartesi en son kongre yapılacak. Pazartesi yapılacak kongre öncesi de daha önce Vanspor 4-5 kongre geçirdi. Hepsinde de Servet Yenitürk adaylığını koydu ama yani bir çoğunluk sağlanamadığı için kongre gerçekleşmedi. Pazartesi 5. kongre olacak. Tekrar Servet Yenitürk'ün, mevcut başkan Servet Yenitürk'ün tekrar seçilmesi bekleniyordu. Fakat son günler, son 1-2 gün başka bir aday daha çıktı. Seyithan İşsiz isminde. Delta Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Seyithan İşsiz de başkanlığı adaylığını açıkladı. Böyle bir iddia var. Daha tam kesin olmamakla birlikte. Hatta Servet Yenitürk'ün de Seyithan İşsiz'in yönetiminde yer alacağı söyleniyor. Seyithan İşsiz de, onu da AKP'den tanıyoruz. AKP'nin Esenyurt son belediye başkanı seçimlerinde Esenyurt Belediye Başkan adayıydı. Ama başkan adayı yapılmadı. Servet Yenitürk de AKP'ye yakın bir isim. Pazartesi seçim var. İşte göreceğiz artık başkan ve yönetim kurulları oluşacak bu kongrede diye tahmin ediyoruz. Tabii önemli bir isim de Habertürk'ten gazeteci Çetiner Çetin'in de yer alması yönetimde. Bu da sürpriz bir isim oldu Vanspor için. Bekleyip göreceğiz. Pazartesi kongre gerçekleşecek, yönetim belli olacak.
Sosyal medyada gördüğüm, okuduğum kadarıyla Amedspor taraftarları yeni sezona hazır. Peki Amedspor için ne düşünüyorsunuz? Lige hazır mı?
Amedspor her sene yaşadığı krizi bu sene de yaşıyor. Her sene bir yönetim krizi yaşıyor Amedspor. Ekonomik sıkıntılardan dolayı başkan bırakmak zorunda kalıyor. Yeni bir başkan seçiliyor. Bu sene de Selahattin Yıldırım seçildi. Diyarbakır Ticaret Odası'nın destekleriyle her sene aslında Ticaret Odası bir destek sunuyor Amedspor'a. Bu sene de destekleriyle Selahattin Yıldırım seçildi. Selahattin Yıldırım da İşte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Transferlere başladılar. Teknik direktör getirdiler. Geçen sene başarılı olmuş, şampiyon olmuş bir hoca getirdiler takımın başına, Mesut Toros. İlk önce Kayseri'de, Afyon'da hazırlık kamplarını geçirip hazırlıklarını tamamladılar. Öbür hafta da ikinci lig başlıyor. Amedspor biraz daha kolay bir grupta, ikinci lig, beyaz grupta, biraz daha kolay grupta. Önemli oyuncular kaybetti. Yerlerine transferler yaptı ama giden oyuncuların yerlerini dolduramayacağını düşünüyorum. Nispeten 2-3 transfer yaparlarsa yukarıyı zorlayacaktır diye düşünüyorum. Grubunun kolay olması sebebiyle.
Son olarak bölge takımları bu sene başarılı olur mu?
Şimdi bölge takımlarımız maalesef her sene daha da ekonomik sıkıntının içine giriyor. İşte 1-2 senedir Şanlıurfaspor çok ciddi sıkıntılar içindeydi. Bu sene biraz destek görmeye başladı. Vanspor iyi bir durumdaydı. Bu sene kriz içinde. Amedspor her sene bir kriz içinde. Gittikçe Amedspor, Vanspor, Diyarbakır'ın diğer takımları, Mardinspor, bunlar gün geçtikçe ekonomik zorluklarla baş başa kaldıkları için önlerini çok açık görmüyorum. Çok güçlü takımlarla da mücadele ediyorlar. Şirket takımlarıyla mücadele ediyorlar. Açıkçası çok umutlu değilim bölge takımlarından ama yine de illerimizi, ilçelerimizi temsil eden takımları desteklemenin gerektiğine inanıyorum. Bu bağlamda da öbür hafta işte lig başlayacak. Tüm takımlara başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum İrfan Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.